Merhaba. Elimdeki verilerime göre bir dinamik grafik nasıl yapılır onu gösteriyor olacağım ve beraberce uygulamalı olarak yapıyor olacağız. Bakın markalara ait, araç markasına ait satış tutarlarım ve bazı gösterge değerlerimin olduğu bir tablom var. Şimdi bu tabloma göre bir özet çalışma yapalım. Çalışma diyorum ve buraya marka ve satış tutarlarımın yer aldığı ve grafiğimi, dinamik grafiğimi oluşturacağım ve filtrelemeyi burada yapacağım bir özet tablo hazırlıyorum kendime. Eşittir filtre diyorum arkadaşlar. Bakın taba basıyorum ve formülümün içerisine giriyorum. Öncelikle diyor ki bana diziyi seçelim diyor. Dizim neresi? Markalarımın yer aldığı tablodaki alanım. Noktalı virgül ekle diyor. Ne ekleyeceğim ben buraya? Ben buraya gösterge ekleyeceğim. Yani benim seçtiğim buradaki verilere göre filtreleme yapacak. Bakın parantezi kapatıyorum. Boş sayı eklemeyeceğim. O yani bizim inisiyatifimizde kullanılabilir bir durum. Ben şimdi kullanmayacağım onu. Parantezi kapatıyorum ve Enter'a basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu anda yalnızca bir olan değerleri bize burada marka olarak filtreledi. Gelip buraya eğer ben bu bir bir daha eklersem herhangi birisine, gördüğünüz gibi burada da tablomda da filtrelenmiş oluyor. Şimdi bunlardan birini silelim. Evet, satış tutarını buraya nasıl getireceğiz? VLOOKUP'la ya da yeni fonksiyon olan XLOOKUP'la getireceğiz. Ben VLOOKUP'la getirmek istiyorum. Eşittir, yani düşey arayla getirmek istiyorum. VLOOKUP, düşey ara. Aranan değerim burası arkadaşlar. Bunun yanına bir kare tuşuna basıyorum ve bütün verilerimi seçmiş oluyor. Noktalı virgül. Tablo dizim neresi? Tablo dizim de markadan satışa kadar olan iki sütunlu tablom. Noktalı virgül. Sütun indis sayısı, ben ikinci veriyi yani satış verisini getireceğim. O yüzden 2'yi seçiyorum. Noktalı virgül. Doğru mu yanlış mı? Yanlışa çift tıklayarak burada yanlışı seçebilirim. Ya da yanlışı silip buraya 0 da yazsam noktalı virgülden sonra aynı sonucu bana verecektir. Tam eşleşme olsun istiyorum. Enter'a basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi otomatik olarak kendisi bu tabloyu oluşturdu. Şimdi gelelim grafiğimize. Bakın verilerimi seçiyorum. Ekle sekmesine gidiyorum ve bir sütun grafiği ekliyorum. Gördüğünüz gibi satış değerlerimin yer aldığı bir sütun grafiğini buraya eklemiş oldum. Şimdi fakat bunun handikapı şu. BMW'ye gelip eğer ben 1 yazarsam gösterge kısmıma, burada eklendi BMW, tablomda eklendi fakat grafiğimde eklenmedi. Yani aslında grafiğim dinamik olarak hazırlanmamış oldu. Seçiyorum, bakın en alta eklediğimiz bir tanesini tablodan çıkartmış oldu. Ya geleceğim buradan elimle manuel seçeceğim ya da biraz sonra yapacağım işlemlerle buradaki bu dinamikliği de gerçekleştirmiş olacağım. Ne yapıyoruz bunun için? Bunun için bir ad tanımlıyoruz. Marka ve satış olacak şekilde verilerimize ad tanımlıyoruz arkadaşlar. Bakın onu nereden yapıyoruz? Formüllere geliyorum.
İsim tanımlayıcısından, yani ad yöneticisinden, formüller sekmesindeki ad yöneticisinden açılan ad yöneticisi iletişim kutusuna yeni diyorum ve Volkswagen değil de bunu marka yazıyorum. Bakın buradaki verimin yanına kare tuşunu ekliyorum. Yani kare seçeneğimi ekliyorum. Tamamı basıyorum. Ben ne yaptım şimdi? Bakın gelin buraya başvuru yerine tıkladığımda bütün verilerim dinamik olarak seçilmiş oldu. Şimdi geliyorum yeni diyorum. Bu sefer buraya da satış verilerimi ekliyorum arkadaşlar. Onun da aynı şekilde yanlış yere yaptık. Şöyle yeni dedikten sonra seçeneğimi kapatıyorum. Buraya geliyorum satış verilerime ad yöneticisi diyorum. Tekrar yeniyi seçiyorum ve buraya satış diyorum arkadaşlar. Aynı şekilde verilerimin kenarına kare ekliyorum. Tamamı basıyorum. Artık benim marka ve satış adında iki farklı verim olmuş oldu. Geliyorum buna tıklıyorum. Bakın bütün verilerimi dinamik olarak seçmiş oldu. Şimdi artık burada seçili. Geliyorum buraya. Henüz bitmedi yapacağım işlemler. Verimin üzerine sağ tıklıyorum. Yani bir sütunun üzerine sağ tıklıyorum. Veri seç diyerek veri kaynağı seçme iletişim kutusunu açıyorum. Şimdi burada satış kısmına gelip düzenle deyip seri değerlerimi tanımlamış olduğum isimleri getiriyorum. Nereye kadar? Sayfa 1 ünlem işaretine kadar siliyorum ve burada F3 tuşuna basıyorum arkadaşlar. Buraya ad yapıştıracağım ben. Buradaki seri değerleri olduğu için buraya satış rakamlarını yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın seri değerleri satış. Tamamı basıyorum. Aynı şekilde gelip yatay kategorideki marka isimlerini de düzenle diyorum. Yine sayfaya kadar olan kısmı seçiyorum. Burada F3'e basıyorum arkadaşlar ve burada da markayı seçiyorum. Tamam diyorum ve artık gördüğünüz gibi her iki veriyi de güncellemiş oldum. Gördüğünüz gibi marka da burada güncellemiş oldu. Geliyorum buradan bir tane verimi siliyorum. Bakın grafiğimde buradaki verilerimin içerdiği şekilde güncellenmiş oldu. Bir daha sildim ya da geliyorum burada ekliyorum. Gördüğünüz gibi verilerim dinamik olarak grafikte güncelleniyor ve benim burada yapmış olduğum filtrelemede de bunlar gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde buradan gelip grafiğimin tasarımını, bakın buradan başlık kalsın. Grafiğimin üzerine sağ tıklayıp veri etiketlerinden verilerimi ekliyorum. Aynı şekilde buradaki hücreleri biçimlendir diyorum. Finansal seçeceğim arkadaşlar. Para birimi seçiyorum. Ondalık basamak 0 olsun diyorum. Tamam diyorum. Bakın aynı şekilde buradaki verilerimi de Giriş kısmına geliyorum. Verilerimi seçtikten sonra giriş kısmına geliyorum. Dikey yönlendirme seçeceğim. Gördüğünüz gibi ve buradaki verileri buraya ekledikten sonra artık bunlara ihtiyacım yok. Siliyorum. Ve aynı şekilde kılavuz çizgilerini de kaldırıyorum arkadan. Ve daha görsel, daha anlaşılır bir hale getiriyorum. Bunları da içeriye sokalım arkadaşlar. Bakın iç son diyor, iç taban diyor. Evet. Grafiğimin istersem dolgu rengini de değiştirebilirim. Her şeyimiz yeşil burada. Dolguyu da yeşil yapabiliriz. Aynı şekilde buradaki verilerimizin rengini beyaz yapıp kalın gövde olacak şekilde yapıp dinamik bir grafik burada hazırlamış oluruz. Gördüğünüz gibi burada tekrar geliyorum. Bir tane daha ekliyorum. Buradaki verilerime bir ekliyorum. Bakın tamamını eklediğimde benim buradaki filtreleme seçeneklerimden tablom değişiyor ve tablomun değişmesine bağlı olarak grafiğimdeki verilerim de değişmiş oluyor arkadaşlar. Bakın silerek aynı şekilde verilerimi azaltabilirim. Sizler de kendi verilerinize bu öğrendiğiniz çalışmayı, dinamik grafik çalışmasını uygulayabilirsiniz arkadaşlar.